Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri görüntülü vaziyette sizlerle sohbet etmiyorduk. Şimdi ufak bir hem sohbet edelim hem de biraz kanal analizi yapalım. Yani neden bunu söylüyorum size? İnsanlar o kadar çok bunaldı ki etrafımdaki insanları da görüyorum. Televizyonları açıyoruz, haberleri de görüyoruz. Yani hep bir kaos, ekonomiden sıkıntı var. Ya bu insanlar bu işin içinden nasıl çıkacakları veya psikolojini nasıl düzelteceklerini ben sadece şu şekilde öngörebiliyorum. Hani rahatlatıcı videolar lazım. Motivasyon videoları olabilir, psikoloji anlamında videolar olabilir. İşte kedi, köpek güzel videolar olabilir, komik. Bence insanlar artık bu yöne yöneldiği için ben de sizlere komik kedi videolarından bahsedeceğim. Yani sizin açınızdan bu biraz ilginç gelebilir ama benim düşüncem bu şekilde. Şimdi komik kedi videolarına gelirsek, bakın dört ay önce dört nokta bir milyon izlenme var. Bu dört nokta bir milyonu yabana atacak rakam değil. Çünkü şöyle sekiz dakika otuz dokuz saniyelik bir yaklaşık video var. Bu şimdi tire en komik kedi videoları yazmasının bile bir sebebi var. Yani bu sebeplerini ben aslında eğitim setimde anlattım. Alan arkadaşlar var. O yüzden ne demek istediğimi orada daha iyi anlayacaklar. Ben şimdilik sizlere böyle üstün körü biraz geçiyorum. Şimdi kedi videolarında bakın altı ay önce dört nokta üç milyon P C T V, hatta kedinin <laughs> ismi de çok çok güzel. bir nokta yirmi yedi milyonda abonesi mevcut. Çok iyi. Geliyorum üç yıl önce uf, yani <laughs> on milyon bir görüntülenme var. Şimdi sadece bir tane Shorts'tan ilerleyelim.
これなに。
Sesi kapatayım. Şöyle dil çıkartan kedi, kedi videosu short, shorts diye de bir etiket koymuş buraya. kırk beş bin beğeni var. iki yüz seksen dörtte yorum var. Hemen alta geliyorum. TikTok'tan hemen koymuş buraya. TikTok'ta üç milyon izlenme, komik kedi videosu, TikTok su içiyor. yetmiş bir bin beğeni, beş yüz otuz yedi mesaj var. Şimdi bak bunun kanalını bir analiz edeyim ben. Hemen. yedi nokta on beş bin abone, beş tane videosu varmış. Sadece hepsi shorts. beş video, şuna bakar mısınız? üç nokta sekiz milyon, on sekiz bin, on üç bin, seksen dört bin. Yani ne zaman açmış?
iki bin yirmide açmış. Yani bunun üstüne düşse bu arkadaş çok çok rakamlar, güzel rakamlara da ulaşabilirmiş. Neyse, on altı bin yüz yetmiş dokuz yorum ve kediler bu şekilde. Yani bu kedi videoları deyip geçmeyin. İnanın bana, kedi videoları diye aratın. Efsane şeyler çıkıyor. Bakın sekiz nokta altı milyon. Ya size bunları göstermemin sebebi dediğim gibi insanların psikolojikman rahatlaması da lazım. Yani bu, evet, hayvan da bir psikolojiyi rahatlatan bir yani etken. O yüzden en ufak örnek bakın kedi video. üç yüz altmış altı bin. Bir tane keçi geldi araya. Şöyle bir tıklayacağım bunu yine. yüz doksan bir bin, tam tamına bin tane videosu var. Videoları tıklayayım. üç tane iki yıl önce video atmış o kadar. Geri kalan hep shorts'tan yürümüş. Bakın. Deli gibi shorts basmış kanala. Kedi köpek. Hakkında'ya gireyim. iki bin on yedi dört yüz on sekiz milyonda görüntülenmesi var. Yani bu parası açılmış bunun büyük ihtimal. Artı bir de, e, normal videolar çekse dehşet rakamlar kazanabilir. on yedi binde sekiz dakikalık kanalda çok çok güzel kanallar kazan-, e, paralar kazanabilir. Büyük ihtimal şey bulamıyor. E, içerik bulamıyor diye tahmin ediyorum. Ama şimdi ona değineceğim. Kapatıyorum bunları. İçerik bulamıyorum dediniz diyelim. Bakın şurada tam tamına bende iki bin tane kedi videosu var. Hiçbirinin telifi yok. Şöyle ki olur. Bir tane müzik koymuşlardır. Bu müzikte telif olabilir. Ama bunu da nasıl telifsiz vaziyete getireceğinizi eğitim setinde sizlere gösterdim bunu da. O yüzden telifsiz vaziyette hem de ses ekleyerekten orada görüntüye ulaşabilirsiniz. Bakın şimdi bir tane bin beş yüz elli birinci şeyi açayım. Tabi burada muhakkak ki görüyorsunuzdur. Böyle bir işte komiklik videoları. Yani bu insanlar bu hızlı tüketim videoları artık. Yani bakın TikTok'a, Instagram'a. TikTok gerçi çok ayrı bir dünya da. Instagram'a bakın, hep elimiz böyle şöyle yapıp yapıp duruyoruz. Yani hızlı tüketim araçları lazım bize. Bu araçlarda da bu şekilde de yapabilirsiniz. Ve ayrıyetten bunları ben komple iki bin tane videoyu hemen şöyle göstereyim. Şuraya Shorts İşte hazır kedi videoları diye eklemeyi yapacağım eğitim setimin altına. Direkt buradan linke tıklayıp iki bin videoyu indirebilirsiniz. Bu iki bin video ise bizlere ne kazandıracak? Yaklaşık iki yüz gün, yüz elli gün kazandıracak. Bu yüz elli günde inanın bana çok güzel içerikler yazaraktan ve paylaşaraktan abone kasabilirsiniz. İzlenme yakalayabilirsiniz. YouTube yani ana sayfaya düşebilirsiniz. Yani olmayacak şey değil. Birer pasif gelirden normal gelire doğru dahil geçebilirsiniz. Bunlar yabana açılacak şeyler değil. Ben böyle görüyorum işte ayda yüz bin kazanıyorum, ayda iki yüz bin kazanıyorum, şöyle kazanıyorum. Ama bunlara hiç gerek yok. Yani ben bunları paylaşmıyorum, etik bulmuyorum. Çünkü hani kazancım benim, ailem var, ailemi geçindiriyorum vesaire. Bir şeyin de bedeli olmak zorunda. O yüzden de en düşük rakamı zaten sizlere yazdım. Artık karar sizin. Alan arkadaşlar var. Muhakkak ki memnunlardır. Ve Discord sunucusu açtım. Bu sunucuya gelip de benden şunu şunu nasıl yapabiliriz dediğiniz takdirde onun dahi içeriğini hazırlayıp sizlere yayınlarım. Ve burada da ömür boyu zaten erişim hakkına sahipsiniz burada. Yayınım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.